Bir dakika, başlandı mı? Başlamış. Türkiye'nin en gereksiz YouTube Game Mobizen'in bugün yüklü. Türkiye'nin en gereksiz YouTube Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün gülmeme challenge yapacağız. Evet, gülmeme challenge. Dinozor, dans eden dinozor gülmeme <laughs> challenge yapacağız. Ama gülmeme hazır mı arkadaşlar? En zor. <clears throat> İlk önce bundan bakalım. İlk dinozorumuz bu. Çok güzel lan şarkısı. Tamam arkadaşlar. Bundan gülmedim. Öbürünkünü açalım. Köpek sesi. Arkadaşlar bakalım. Dans eden dokeler bağımlılar için. Neden? <laughs> Dans eden köpeği ya. Dans eden dinozor bu ne? Ya bilmiyorum ya. Dinozor dans ediyor. Dinozorun bakışlara bak. Baba bir dakika arkadaşlar, video durdur. Bakın arkadaşlar, dinozorun bakışına bak. Ondan sonra dans ediyor. Çok korkunç lan bu. Geç lan şunu. Köpek sesi dans eden dinozor bakalım.
Ben bunu biliyorum. Arkadaşlar. Dans eden dinozorlu adam. Bu ne? Çalgı bitti. Tamam, geç bunu. Arkadaşlar en komiği şu bence. Bu ne? Geç lan şunu. Geç lan bunu. Arkadaşlar en komiği bu. Dans eden köpek sesi çıkartan bu. Dinozor bana benzemiyor mu? Dinozor bana benzemiyor mu? Dinozor bana benzemiyor mu? Bak. Lan. Ha geç. Dur dur. Telefon çöktü. Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Eğer beğenmişsiniz aşağıdan yorum yazın. Hadi bay bay.